Yaklaşık bir, bir buçuk aydır falan video çekmiyordum. Video çekmememin tek sebebi aha onda bu kitap. Yani kardeşim öğrettiğiniz bu niye ters? Gerçi kamera aynen. Yani ananı avradı ne oluyor oğlum? İngilizce İngilizce diye beynimizi kemirdiniz ya. Yani yeter daha. Bitsin şu sene artık. Yani açıkçası ben de biraz heyecanlıyım. Bayağıdır video çekmiyorduk. Onun için ee,
Nasip de varsa. E
bu kadar. Yani daha diyecek bir şey yok. Hemen videoya geçelim. Aa baba baba. Şu, şu ses var ya, şu ses. Özlemişim lan. Bu sesi bile özlemişim lan. O beceremediğimiz, beceremediğim, beceremedik.
Neyi başaramadın?
Beceremediğimiz oyunu şimdi becereceğiz. Nightmare'da falan hemen ben kardeşim. O fareyi hatırladım. Aa fare bak. Ananı satayım. Hemen başlayalım şu şeyden. Bu arada bende de göz kırpma alışkanlığı başladı. Yolda gelen geçene yani göz kırpacağız sonunda. Bir dayak yemeden çıkmayacağız. Çok sıkıntı olmaya başladı durum. Şimdi öğrendiklerimizi de yapalım. Bu arada bununla alakalı gene video izlemedim. Öğrendiklerimizi de şuradaki şeyden kadını çıkar. Ananı satayım. Aç kapıyı. Ee, büyü kitabı neredeydi? Abi oyuna başladığımız an geldi bak. Aha büyü kitabı. La bu ne lan? Bu ne? Ananı satayım. Ya Granny. O ne iş yarıyor lan? Vallahi hiç hatırlamıyorum ya. Aa büyü kitabı. Gel bakalım sen şöyle.
Çakı bakalım sen şöyle.
Lan büyücü kadın neredesin? Ananı satayım. Abi şu sesten var ya korkup korkup duruyorum. Baba oraya bak tuzak koydu ya. Şaklaban ya. Hop. Ananı satayım. <clears throat> Lan buradan aşağı gidebiliyormuşuz bu arada. Bunu sonradan öğrendim. Güzel taktikmiş. Evet gazı bulduk. Tamam. Araba gel bakayım buraya. Şimdi şuraya doğru bırakalım. Burada sıkıntı olan şey yok ee, şu anda. Ne düştü gene ya? Tamponunu şimdi tüküreceğim ya. Ee, anahtar alalım. Oradan örümceği açıyorduk. Aa, aa, kolu buna takıyorduk, tamam. Heh. Yani şimdi var ya bir şey diyeceğim. Allah bak kapan koymuş tam da nereye ya. Atlayalım şuradan hızlıca. Tamamdır. Tak kolu kardeşim.
Ha, F ile ilk defa yapıyorum ben şu an bu olayı. Bakalım içinden ne çıkacak. Şöyle bize bir güzel bir silah verirsen. Gerçi bu kut, ama bu kadın da her şey beklenir burada. Her şey olabilir. Bu ne lan? Aa, çekiç. Bunu da ilk defa görüyorum. Düşme. Bak hop bir anda havada tuttum gördün. Anında tutarım. Burada ses yapıyor. İyilerek gidelim. Ananı satayım. Aa. Ana bak bunu bilmiyordum lan, şimdi gördüm. Allah belanı vermesin, ses yaptık. Lan Granny. Eşek eşek. Git lan buradan. Baba baba iyi izle. Tam şuradan. Oyunda niye zıplama yok ya? Hop. Bir oradayım bir buradayım. Ne oluyor oğlum? Şunu şöyle at. Çekicimi ver. Evet buradayım. Tamam bak. Buradaki duvara koyuyoruz diye biliyorum. Çünkü şekli onu andırıyor. Allah. Heh. I cutting pliers. Ha, şeyleri kesmem lazım. Tamam. Kabloları keseceğim. Ondan sonra koyacağım demek. Al işte. <gasps> Abicim nereden çıkıyorsun ya sen böyle? Tipsiz surat. Ananı satayım. Kapıyı ne oldu? Kapıda düşman çıktı ya. Şuraya doğru saklan hemen. Tamam. Oğlum onda sopa var, bizde de çekiç var lan. Torun çekici. Aa, buraya takabiliriz. Bir dakika. Bak burası da mantıklı. Neyse ben onu bir alayım. Buraya takmayı deneyeyim. Tamam gelmiş salak. Anakonda yılanı ya. Gel bakayım Special Key. Özel anahtar demek yani. Yani İngilizcemiz iyidir. Gel bakayım aslan parçası. Ee, hani neden anahtar düşmüştü? Onu da unutmadan hallederiz onu. Öncelikle bak tuzak kurdu ya. Bak bak. Çok sinir bozuk. Her bir de ayı tuzağı kapanı kuruyor ya. Tamam. Çok iyi. Çok iyiyiz. Bir an tuşu karıştırdım. Burada şunu Granny zannettim. Şöyle şunu ya şimdi öncelikle bu sandalye ne işe yarıyor? Kamera, I need a hammer. Ne demekti ki? Ananı satayım. Lan korktum lan. Kapı kapanmış.
Ah, İyi lan tabii kapatabiliyoruz. Sandalyenin... Bu oturaklı sandalyeyi ne yapacağız bu arada? Şimdi. Oha! Bak tersini açmaya çalışıyor şimdi, kapattım yüzünü. <laughs> Salak ya. Aa dur şey. E, Silikon ninenin anahtarını alalım. Bir yerde diye hatırlıyorum. Tamam. Normal hatırlıyormuşum. <laughs> Ya oğlum.
Ama oha ya!
Önceden aldığım infoya göre Granny alttan doğuyormuş. Ee, ben de alta doğru gideceğim. Şuraya atlayalım. Ee, şimdi örümceğin yuvasına gidiyorduk buradan değil mi? Tamam. <clears throat> Ama biz şimdi buraya bir şey almadan geldik de niye şöyle lan burası? Tamam, birinci yer burada. Ses yapalım. Birinci yer yazıyor. Buna yakalanmayız abi daha. Bir kere yakalandık yani. Aynı delikten iki kere ısırılmaz abi. Burada ne var? Ee, ne anahtarı bu? Playhouse, tamam. Yukarıda olması lazım. Playhouse ama bak ya tuzak kurdu oraya. Neredesin sen? Buraya giremiyor değil mi bu? İlk defa bu kadar yakından görüyorum lan. Ananı avradım. Oğlum bir anda öyle ani dönme falan yapma bak. Neredesin sen? Oha. Şunları şey yapacağım bu arada. Hah. İşliyormuş tam bilmiyordum. Yeni öğrendik. İyi oldu öğrendiğimiz. Ee, şuralarda bir şey var mı lan? Bakmadık ama. Aa! Pense. Tamam gel aslan parçası. Şöyle kapıyı üstüne kapatayım ben. Anahtarını, elektriğini keserler böyle işte, adam olacaksın. Başka kablo var mı? Başka bir yerde keseceğimiz bir kablo falan filan. Üstte pervane de var ya. O pervaneye kablo mu kesecektim? Pervanenin kablosunu keseceğiz değil mi? Hı, kablosunu da kesemiyorum ya. Ya şu... Ah! Şu kap gıcır gıcır ediyor ya şeyler ya, dolaplar. Oğlum D üç geldi ya. Ben bu oyunu bitireceğim dedim bak. Ben bir ara silah kullandım da ba- kullanmayı başardım. Nasıl başardığımı hatırlamıyorum ya. Nereden bulmuştum lan harbi? Değil mi? Tamam. Oğlum üstten infosu yanlış bu arada. Üstte hani üstte doğuyordu lan.
Ya gel şöyle bir tane dolaşalım. Gel lan. Gel yukarıda görüşelim hadi. Allah Allah. Şimdi buranın kablosunu keseceğiz değil mi? Kes kabloyu. Hop şunu alayım ben. Aferin abisi. Aa bak bu şey. Bunu biliyorum. Şimdi harekete bak. Ananı satayım, yapamadım. Kapıyı kapatacaktım girdiği an, bir daha kapıyı açmak zorunda kalacaktı. Nasıl taktik? Şuradan atlayalım. Ya bacağın mı kırıldı be kardeşim, hadi ya. Buraya takacağız bu çarkı. Bu çark değil mi oğlum? Bu ne? Bu vana lan bu bildiğin. Vana kapağı gibi bir şey. <clears throat> Bunu nereye koyayım ben? Buraya koyayım. Biz buna şey yaptık. Ne altı yarıyordu bu? Şey. Kapalı. Kapı kapalı. Ama akalım. Şu ayı, ayı şeyini yapayım mı ya? Ne diyorsunuz? <gasps> İki kat hızlanıyor değil mi bunu alınca? Bu kadar hızlı gelmesini beklemiyordum ha. Tamam gitti sesler, gözler. Oğlum ne oluyor? Şunu alayım ben. Ya ama bak ya. Heh. Ver bakayım. Ha, bunun adı Teddy. Zaten genellikle ananı satayım böyle oluyor isimleri. Ya ablacım al şunu, ben gittim. Al ayınına, ne yapıyorsan yap. Gözleri kızarmış lan bunun. Bak gece uykusuz kalmışsın. Hiç yakıştıramadım sana. Yani gözlerin kızarır, dikkat et kendine. Sonra yani kolay lokma olursun bak, yenerim seni hemen. Biraz zorlaştır oyunu lütfen. Evet parça var. Gel bakayım sen şöyle. Ayı nerede? Nereden geçeyim? Ver bakayım. Ananı satayım. Gel lan. Hadi aslan parçası. Gözlerin kızarmış gene. Nereye koyacaktım lan ben bunu? Şöyle geçelim hemen. Şöyle sen bir şöyle dur bakayım. Baba bu sefer yapacağım onu. Ya abi nasıl olabilir öyle bir şey ya? Bizim önce bir silah falan bulmamız lazım, tamam mı? Silah milah bulalım. Şu vanayı alayım ben. Çark zannettik zaten. Örümcekten kaçalım ya. Şu şerefsizi bir istemiyorum ben. Mama spawn jumpscare atıyor bana. Ulan iyi jumpscare yedik ama.
Ananı satayım. Bak gitmemiş ya. Ben atsam kafana doğru ne olur? Ver lan. Bu adamı. Baba bak kollara bak. Kürdandan bacakları var. Abicim şunu hemen bir koy geri. O koyabiliyormuşuz lan. Sola doğru gitti. Ben şöyle bir ilerlesem ne olur acaba? Doğru çıkalım bakalım yukarıda ne var. Ee, mi, neymiş o? Meat. Et, et demek kardeşim. Ah! Kaç! Tamam. İkisi de burada baba. Baba ikisine bak. Geç şuradan, babaanne ölecek. Şuradan bunu. Bu ne işe yarıyor lan? Ben bunu direkt taktım ama ne işe yarıyor bu? Dur şunun ne işe yaradığına bakacağım. Çok merak ettim. Bak. Granny'ne ne yazacaktı? Granny Vana ne işe yarar? Ee, how use ee, Vana. Benim kafam iyice gitti ya. Dur. Buraya yazacaktım oğlum. Vana ne işe yarar? What is the use of valve? Ha, valve'ymiş bak şey vana. Ben İngilizcesi niye yazdım oraya? Benim kafam gitti vallahi iyice ya. Oğlum Granny yazacağız bir de şuraya. Hmm, o delik mi açılıyor yani abi? Buradan saat, ha oradaki delik açılıyor tamam ya. Tamam. Önümüzdeki delik açılmış olması lazım. Ben nereye geldim ya? Oha lan. Burası ne işe yarıyor lan? Oğlum ben delik melik görmedim orada. <laughs> Aç asansör mü lan bu? Asansör ne işe yarıyor? Ah! Ne oldu lan? Oğlum bomba koymuş lan içine. Hiç beklemiyordum lan. Vallahi ödüm patladı. Bir iki şerefsize bak ben. Ulan böyle şeylerin olduğunu bilseydim ikisini açmazdım zaten. Kalbim atıyor kötü kötü. Hiç beklemiyordum lan. Allah'ım ya. İyi ki bir anda çıkmadık bak. Bunu C S Valorant oynayanlar bilir kardeş. Bir anda çıkmayacak. İlk önce böyle bir sağdan şöyle bir anın. <sighs> Ağzım yandı lan. Ben bu oyunu bitirecektim ya. Çok az kaldı. Bir dahakine bu arada bitireceğim ben bu oyunu. Harbiden çünkü bak bu kadar alıştık bayağı bir. Asansörü falan keşfettik. Bir de o bombaya yakalanmayız artık. Bir de ben o bombaya yakalandıktan sonra Granny o deliklerden girip beni yatağa nasıl koydu onu anlamadım ama. Daha fazla Granny videosu gelmesini istiyorsanız yorumları yazmayı unutmayın. Ya farklı oyunları istiyorsanız da onları da yazabilirsiniz. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.